Herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Ben Ömer. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bana soracak olursanız ben iyiyim. Elhamdülillah. Canlarım, ciğerlerim, bugün elimizde Franco var ve Globale Franco kasma serisindeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Karşının pikleri Harit, Saber, Aulus, Freya ve Badang. Bizde Fanny, Franco, Layla, Cyclops ve Esmeralda var. Vallahi inşallah güzel bir maç geçer. Bu arada bugünkü bu videoda çekilişimiz sonuçlanacak, bilginiz olsun. Onu da videonun bir yerine bırakırım. İzlersiniz, bakarsınız kim kazanmış diye. Hocam geri çık oradan, alıyorlar orayı. Fanny gitme oraya. Fanny Can. Tankları kim? Tankları Badang. Evet. Anladım. Orada bir ip kaçırdı. Ölüyordu daha. Tamam. Çık hocam oradan. <clears throat> Oo, çok iyisin. Şunu çekeyim de kesemezsin. Bizde kalsın bari. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Sakin. Güzel. Güzel başladık. Çok güzel başladık. Halilcan gelmiş odaya. Hoş gelmiş. Yani yapacak bir şey yok. Feni orada gidip bir ip kaçırdı üstüne. Adam gelmiş bizim ormana girmiş. <clears throat> Görüş verecektim sözde. Dostum devam etme. Şurayı al. Abesinin gülü video video. <laughs> Ultim açılmadı daha. Dikkat etmemiz gerekiyor ya. Ne yapacaklar şimdi çok merak ediyorum. Teşekkürler, iyi günler. Adam buradaydı. Görmediysen o senin sorunun dostum. Güzel. <clears throat> Buradan hemen görüşe geçelim. Hmm. Bunun şeyini zorlatırsam. Ulan oğlum nasıl onu çekemedik? Neyse bak.
Güzel, bunu da kes. Tamam. Yapacak bir şey yok orada. Ultiyi atmıştım. A D C var bize, onlarda A D C yok. Sıkıntımız var bakalım. Oyun uzarsa iyi olur bizim için. Oyun uzamazsa sıkıntı valla. <clears throat> Freya falan, Saber tarzı kahramanlar bize çok sıkıntı çıkarabilecek şampiyonlar. E, Fanny var. Fanny oyun uzarsa sıkıntıya düşer. Ne diyeyim, ne yapalım bilmiyorum. Ultim hala yok. Fani zamana döneceğim. Benim buff'ın etrafında dolaşıyorlar. Hocam sana geliyorlar. Bak sen de der, ben bir şey yapamam. Ancak buraya kadar geldim. Ben, bir tek sen mi zekisin yani? Daha yok. Base atam, baitleyem, Saber'ı bekleyem. Gelsin adamı kessin. Güzel vallahi. Oh, Allah bin bereket versin. Aşağıda bizimki ölmüş. Ne yapacağız bilmiyorum. O adam hala farm atıyor ya. Umutsuzluğu bitirmiş. Tamam. Güzel başladık. Güzel oynuyoruz. Güzel oynuyoruz. <clears throat> Umarım işe yarar yani. Hard maç isteyenlere buyurun. Çık hocam buradan. Ulan oğlum minyon varmış ya. Ultim daha açılmadı. Saber nerede? Tamam, Layla falan base'e dönüyor. <clears throat> Hemen buradan görüşe geçmem lazım. Bizim middeki adam ölmüş. Saber burada. Hmm. Kanlı pençen hazır mı? Bu adam burada. Gösteriyorum bak. Tamam, ultim bu kadar. Hocam ben onu gösteriyorum ama Layla yani ben... Minyonu almasın. Yani şey kuleyi pardon. <clears throat> Tamam, bir çık bir çık.
Hadi ulan Penny. Hadi kaç. İyisin Penny. Hadi. <clears throat> Biliyorsunuz Penny'e bir nerf geldi hafiften. Hmm. Artık eskisi kadar enerjisi yenilenmiyor. Yani güzel bir nerf şey buff gelmişti de bu gerçekten çok saçma bir buff'tı. Dostum yani en fazla bunu yapabilirim. Esmer daha fazla ölme yani. Bu adamı durduramıyorum. Ayaz almam lazım. Savunmadan Ayaz'ı çekeyim önce. Hocam öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz ya. Ya gitme ya. Vallahi. Gitme. O tank, o tank, o tank. Ona gitme. Arkanda o. Oyun nasıl buraya geldi ya? Ay Allah. <sighs> Güzel. <coughs> Esmer çok güzel giderdi bu fikrelere karşı da. Direkt oto denedim valla. Ultim bu kadar. Tamam. Layla'yla güzel oynadım da yani yalnızız. Uzaması lazım. Dur yazayım. Yoksa yenileceğiz. Layla'ya kaldı. İş Layla. Fanteziyi bırakın. Fanteziyle ne alakası var? Cyclops Allah'ını seversen ya. Çabalıyorum ben de. Gerçi bana demiyordur. Ben elimden geleni yapıyorum da. Lord'dalar. Lord'u salın. Lord'u sal.
Gidersek orada bizi paramparça ederler. Sonra kuleye girerler. Dostum çık çık. Ya çık bak buradalar. Allah Allah. Al yedim her şeyi. Hadi oğlum. Hadi ölmem de işe yarayabilir belki. Ama Layla'nın şu an hasarı hiç yok ya. Of. Hmm. Yukarıda bu patlamayı vermeyin. Patlamayı vermeyin. Şuraya toplan, patlamayı verme. Patlamayı verme. Patlamayı verme. Adam kuleye girecek ya. <clears throat> Esmer çok öldü ya. <clears throat> Harbi Esmer. Esmer bunların önünde durması gereken bilen, yani dur, durabilecek tek kahraman. Tamam, sabırlı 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 sabırlı. Sabırlı. Face, safe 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 safe. <clears throat> Hafif telefonumda kasma var. Görüşe hafiften geçeyim. Yani kimi görsem çekeceğim bu arada. Affetmem ama, ama bak bu Ömer abidir ha. <laughs> Adam bizimkiler de başka kafada. <clears throat> Dostlarım şimdiden e, şunu söyleyeyim. Hoşunuza gittiyse bu hard maçların gelmesini istiyorsanız ve yeni yeni insanların karşısına çıkmasını istiyoruz videolarımızın. Size zahmet beğenin. Hepinize teşekkür ederim. Esmer ölme. Esmer yeter ölme. Esmer yeter. Beninin farm etmesi lazım. <clears throat> Görüşte durmam lazım sadece. O ne? Minyon. Athena'yı alayım. Yani. Güzel mantık. Ben sağa kaçar diye düşündüm ama sola kaçmış. <clears throat> Yukarıdan minyon geliyor. Üstten minyon geliyor. Şey, midden minyon geliyor. Saatlerdir video deniyorum ya. <clears throat> Hadi Layla, hadi Layla. İtem bitir artık. Hadi bir tane daha item bitir artık vurmaya başlayacaksın Allah'ın izniyle. Kardeşim benim. Ben bir tek Layla için şu an çabalıyorum. Layla kazandırabilir bize bu maçı. Ama tabii saçmalamaması lazım.
Tutarız Lord'u. Tutarız zaten, tutarız. Alsınlar Lord'u. Bebeğim gelmiş, hoş gelmiş. Nasıl davet edeceğiz? Heh. Ya bu, bu şey var ya, şeyin önüne geçiyor. Neydi adı? Tam bu buton şeyin önüne geçiyor. Video kaydedicinin, korkuyorum bozmayayım diye. Bekleyeceğiz, bekleyeceğiz, beklemek zorundayız. Tamam. Tamam, inşallah denerim. Bakalım çekebilirsem çekerim. Tamam, çık oradan. Üst kule gidiyor. Hocam tuttum bunu ama. Tamam. Ultim bu kadar. Yani yine Esmer öldü. iki dokuz. Ultim yok. En çok hasar vereni çıkardım. Hadi Layla, hadi Layla oğlum, hadi Layla, hadi Tara. Haydi evladım. Haydi Layla, haydi. Layla Lord, Layla! Oh, tamam. Uy, kalbim güp güp atıyor ha. <coughs> Franco olmasa çoktan bitmişti. <laughs> Çocuk ağlamıyor oğlum. Doğru düzgün doğru bir şey söylüyor. Tutmaya çalışıyorum yemin ederim. Evet dostlarım, geldik şimdi o çekilişe. Şimdi burada yavaş yavaş şeyleri hazırlıyorum. İsimleri falan yazıyorum. Yani ne emeklerle yaptığımızı bilin. <laughs> Hepsi telefonla oluyor bu arada. Kusura bakmayın. Ee, eğer ki görüntü olarak kalite güzel değilse hepinizden özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi burada hazırlıyorum yavaş yavaş. Tek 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 tek. Evet, tam olarak yirmi iki kişi katılmış. Keşke elimde yirmi iki tane beş yüz liralık kupon olsaydı ben verebilseydim. Ama her şeyi DİJİPİN yapıyor. Bilginiz olsun. Şimdi uygulamaya güvenmiyorum. O yüzden bol bol karıştıracağım. dört beş defa çevireceğim. Kimseye hak geçmesin. Kimsenin hakkı da bana geçmesin. Bu arada kim kazanırsa kazansın Dijipin'e üye olmuş olmak zorunda. Kaçarı yok. Çünkü bunu DİJİPİN yapıyor ve kendi sitelerinden size cüzdan olarak verecekler. Yani onların yapacağı, göndereceği parayı alıp kullanacaksınız. Bunu ben yapmıyorum. Bilginiz olsun. Hadi şimdi kimseye hak geçmesin diye beş altı defa çevireceğim. Ondan sonra başlayacağız.
Hadi artık başlayalım. Ve inşallah umarım beni sürekli izleyen, sürekli bana yorumlar atan, beğeniler atan kardeşlerimden birine çıkar. İnşallah hayırlısı olur. Ee, hadi başlıyorum bakalım. Samet Tonbul kardeşim hayırlı olsun. Ee, sürekli kanalımda yorum yapan bir kardeşimmiş. Yani çok sevindim buna. Kazanmayan kardeşlerime de şunu söyleyeyim. Hiç kimse üzülmesin. Daha bu başlangıç, bilginiz olsun. Canınızı yerim. Hadi videomuza geçelim. Hmm. Hocam. Bekle. Bekle. Tamam, bir kişi çıkardık. Geri çekin. Çok çok iyi, çok iyi, çok iyi, saldır. Şimdi saldırabilirsin. Hadi oğlum, hadi Ömer, hadi Ömer, hadi Ömer, kazanacaksın bu maçı. Burada biri var mı? Yok. Çok iyisiniz. Ah, yetişmez ki. Vurun minyona, vur, kuleye vurun. Kule, aa, kule gidiyor, kule gidiyor, kule gidiyor, kule gidiyor. Abi ya. <laughs> Belliydi böyle olacağı, yemin ediyorum. Freya. Freya kardeşim, eğer ki bu videoyu izliyorsan elin kolun dert görmesin. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadar dostlarım yani. Vallahi elimden geleni yaptım ama olmadı. Bizim takımda tahta almış adam. Yani her şeyi de ben gözetleyemem ki. Yani Freya'nın geldiğini ben burada hesaplayamam ki. Bu arada e, çekilişi kazanan kardeşime de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çekilişi e, bir kardeş vardı, demişti ki geçen hafta bir sun videosu paylaşmıştım. Demişti ki e, bir çekiliş yapmıştık. Yapacaktım daha doğrusu. Bu çekilişi yapacaktım aslında da. Ben biraz acele etmiştim çünkü kanımız hızlı hocam. Yani her gün çekiliş yapmıyoruz ve her gün hani yeni yeni YouTube'dayım. E, kardeşimiz demişti ki sen sun videosunda da katılmak istiyorsanız katılmak istiyorum yazın demişti. Ben de dedim ki yani istiyorsan senin ismini yazayım. Sonra Şey demiş. Yok ben katılmak istemiyorum. E baba madem katılmak istemiyorsun niye diyorsun bunları mesela YouTube'da paylaştığım videonun altına niye bunu yapıyorsun? Ama bu, bu tür şeyler canımı sıkıyor. Benim şeyime gelmiş. Ne diyorlar? Tecrübesizliğime gelmiş. Ee, bir kusurumuz varsa da affola. Bu dakikaya kadar beni izlediğiniz ve bana sabrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Bay bay.